Hoş geldiniz. İki büyük kamu bankasının kimlere satıldığının perde arkalarını aktarmadan Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın eşkıya ithamına dikkatinizi çekeceğim. Bir devlet başkanı ana muhalefet lideri için nasıl adam değil, cinsi cibiliyeti bozuk ve siyasi eşkıya ifadelerini kullanır? Ne yaptı Kemal Kılıçdaroğlu? Ana muhalefet lideri ve milletin vekili sıfatıyla devletin bakanlığına gitmesi midir eşkıyalık? Yazılı sınavda birinci olup hakkı yenenlerin hakkını araması mıdır eşkıyalık? Evet, Kemal Kılıçdaroğlu mesela bakandır da kendi şirketinden bakanlığına mal mı almıştır? Hangi kanunsuzluğu yaptı da Cumhurbaşkanı dün bu şekilde saydırdı? Yapılan bir kanunsuzluk yok. Yapılanlar yasal ise Erdoğan açıklasın. Eşkıyalık nasıl oluyor? Değerli dostlar, bunun açıklaması şudur. Kemal Kılıçdaroğlu sınav rezaletini gündeme taşımasıyla iktidar adeta suçüstü oldu ve genç seçmen nezdinde büyük bir vurgun yedi. Evet, belden aşağı saydırılması bundandır. İlaveten çok zorda ve paniktedir iktidar. Çünkü her alanda çöküş söz konusu. Üç gün oldu ne Cumhurbaşkanı ne Milli Eğitim Bakanı K P S S'de haksızlık yapılmadı diyemiyorlar ve hadiseyi bu tür kişisel saldırılara taşıyıp saptırmanın peşindedirler. Üzülerek söylüyorum, bundan böyle bu gibi şeyler her geçen gün artarak devam edecek. Zira politizasyon ve cepheleştirme artık iktidarın tek sermayesi. Benzer bir haber Tarsus'tan geldi. Cumhuriyet Halk Partili Tarsus Belediyesi camisi olmayan dört mahalleye dört yeni cami yaptırdı ve Diyanet'ten imam talep etti. Diyanet her yere gönderdiği gibi o camilere de imam gönderdi. Derken C H P'li belediyenin cami inşa ettirdiği ve Diyanet'in oralara imam gönderdiği haberi Ankaralara, zirvelere ulaştı. Haberin ulaşmasıyla Diyanet ani bir kararla dört camideki imamları hemen geri çekti. Tarsus Belediyesi Diyanet'e bunun sebebini sordu. Diyanet'ten gelen cevap şöyle: camiler inanç alanı olmayan yerlere yapıldı.
İmar altlıkları gerekiyor denmiş. C H P'li belediye hem yazılı hem sözlü olarak imar altlıkları düzenlemesinin bugün yarın çıkacağını bildirip halkın ibadetten yoksun, yani imamsız bırakılmamasını talep etti. Ancak Diyanet olumsuz cevap verdi. Oysa Türkiye'de mevcut yüz bine yakın caminin en az yirmi bininin arsası inanç alanında değil ve imar altlıkları düzenlemesi yok. Tarsus Belediyesi Diyanet'ten gelen bu cevap üzerine camilere belediye imkanları ile imamlar tahsis etti, maaşlarını kendi ödüyor. Din, iman, ahlak ve vicdan çerçevesinde gelin hep beraber sorgulayalım. Nedir bunun açıklaması? O camileri Cumhuriyet Halk Partili Tarsus Belediyesi değil de A K P'li belediye yapsa böyle bir şey olur muydu? Söyledim. Ülkemizde aynı durumda binlerce örnek var ve o camiler ibadete açık. Allah'ın evi denilen bir dini mekan bağlamında böyle bir ayrım ve de çifte standart nasıl olur? Ne yani A K P'liler cami inşa edebilir de Cumhuriyet Halk Partililer inşa edemez mi? İslam bütün insanlığa indirilen inanç mıdır yoksa A K P'lilere haşa babalarından kalan miras mı? Önemli ayrıntı, imamların geri çekilmesi Diyanet'in kararı değil, siyasetin, yani yukarılar emir verdi ki ifade ettim. Diyanet başlangıçta imam göndermişti. Ne zaman yukarıdan emir aldı, imamları geri çekti. Pardon ama bunu yapanlar öte alemi, yani Allah'ın huzurunda bunun hesabını nasıl vereceklerini hiç mi düşünmezler? Vallahi düşünseler bunu yapmazlardı. Ayrıca İslam'ı haşa kendini saymak ve sermaye görmek, Kur'an'la yani İslam'ın kendisiyle çatışmak değil mi? Tam bu noktada bütün bunlardan bağımsız olarak bir anekdot aktarmak istiyorum. A K P iktidarının ilk yılları Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Köksal Toptan ve Cengiz Kaptanoğlu ile sohbet ediyoruz. Bu iki isim Adalet Partisi, Doğru Yol Partisi kökenliler. Lakin hemşehrileri Tayyip Erdoğan'ın ısrarı ile A K P'den milletvekili adayı olup seçildiler. Cengiz Kaptanoğlu sohbette şunu aktardı.
Geçmişte Doğru Yol Partisi'ndeyken Mekke'ye, Umre'ye gittim. Kabe'yi tavaf ederken birden Tayyip Erdoğan'la yüz yüze geldik. Bana ilk sözü siz buralara gelir miydiniz oldu. Ben de ne demek ya, biz siz Milli Nizam Partisi, Milli Selamet Partilerini kurmadan önce de Müslümandık dedim. Değerli seyircilerim, bankalar konusuna gelmeden Bülent Arınç'ın dünkü sözlerini hatırlatmak istiyorum. Arınç, savcılarla hakimlerin an itibarıyla siyasi direktife göre davrandıklarını açık ve net olarak ortaya koydu ki bu Türkiye'deki yargı sisteminin çöküş belgesidir. Öyle zira Arınç hala A K P'li olan hukukçu kimlikli eski Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'dır. Dolayısıyla siyaset yapmıyor, mevcut tabloyu, durumu ifşa ediyor. Maalesef yargıda dün nasıl FETÖ işgali var idi ise bugün benzer türde iktidar yanlısı bir işgal var. Pek çok cemaat ve tarikat üyesi yargıç cübbesi ile siyasi operasyonlar yapıyor ki bakın altını çizip uyarıyorum. FETÖ'cülerin başına ne geldiyse gün gelecek bunların da akıbeti aynı olacak. Bülent Arınç buna ilave olarak iktidarın Ekrem İmamoğlu'na yaptığı operasyona da karşı çıkarak onu görevden almanın facia olacağını dillendirdi. Şimdi diyeceksiniz ki Bülent Arınç bunları hep söylüyor, önemi yok. Haklı olabilirsiniz, lakin şöyle bir kulis fısıltısı da var. A K P'de Süleyman Soylu ile Devlet Bahçeli'ye karşı bir hareket gelişiyor ve bu harekette sadece Arınç değil, Numan Kurtulmuş gibi ağır isimler de var. Bu itibarla önümüzdeki süreçte iktidar partisinden kopmalar, kırılmalar olursa şaşırmayın. Gelelim iki kamu bankasının satış haberine. Haber kaynağım siyasetten biri değil, bankacılıktan. Türkiye'nin önemli bir bankasının zirve ismi ile taziye ziyareti esnasında bir evde karşılaştık. İlk sözü şu oldu. Sabahattin Bey, iki kamu bankasının satıldığını işittik. Sizin kulağınıza geldi mi? Hayır dememle devam etti. Ziraat Bankası ve Vakıfbank ile alakalı o tür yoğun söylentiler var ama teyit etmek lazım. Peki kimler almış diye sordum. Şöyle cevap aldım. Katarlılarla beraber Amerikalılar deniliyor ama araştırmak lazım.
Bu duyum sonrasında hemen araştırmaya koyuldum. Lakin bir sonuç elde edemedim. Bakın, bu istihbaratı önemsemem haber kaynağımın çok ciddi ve önemli bir isim olmasıdır. Yani dedikoduya meraklı ve laf olsun diye konuşacak biri değil. Buradan hareketle kamuoyu adına ilgililere çağrı yapıyorum. Bu iddia gerçek midir, değil midir? Lütfen hemen açıklasınlar ve fısıltıları dindirsinler. Varlık fonunda olan bu bankalar eğer speküle edildiği gibi hakikaten satıldı ise işte o zaman bir kere daha Türkiye adına kaygılanmak, üzülmek lazım. Çünkü bunu yapan iktidarını korumak, sürdürme adına her şeyi yapacaktır. Dilerim haber doğru olmasın. Değerli takipçilerim, yeni yılla beraber bir diğer olumsuz haber, koronanın Omikron varyantının Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın ifadesiyle patlama yapmasıdır. Evet, bizzat bakan vakaların İstanbul'da pik yaptığını ve ülkenin tamamına yayılma sürecine girildiğini söyledi. Yeni varyant, önlemlerin gevşemesi ve aşı yaptırmamakta ısrar edenler salgının yayılmasına katkı sunuyorlar. Türk kamuoyunun farkında olmadığı bu durum pek çok ülke tarafından görüldü, yani biliniyor. Dolayısıyla Türk Hava Yolları'nın uçaklarını kabul etmiyorlar. Yeni bir kapanmanın zor olacağı dikkate alınırsa özellikle altmış yaş üstündekilerin büyük bir tehdit altında olduğunu belirtmeliyim. Omikron'a karşı iki Sinovac'ın hiçbir faydasının olmadığı da ortaya çıktı. Bu yaş gruplarının hemen ikinci, hatta imkan verilirse üçüncü BioNTech'leri yaptırmaları gerekiyormuş. Özetle ileri yaşlılar mecbur kalmadıkça ne olur sokağa çıkmasınlar. Noktalamadan iki bin yirmi ikiye dair bir iki öngörümü aktarmak istiyorum. iki bin yirmi iki iki bin yirmi bir gibi kabus olmasın dileğindeyim. Lakin daha kötüsü olacak diye de endişeliyim. Zira seçim sürecine girilmesiyle her şey alt üst olacaktır. Bize göre seçim iki bin yirmi ikide ağırlıklıdır. Çünkü geçen süre enflasyon noktasında iktidarın aleyhine işleyecektir ki Tayyip Erdoğan bunun farkında. Görüyorsunuz yeni yılla beraber elektrik, akaryakıt ve doğalgaza yapılan büyük, çok büyük zamlar geleceği de resmetmekte adeta. Yapılacak olan seçimin muhalefet tarafından kazanılması ise yüzde elli beşin üstüne çıkılması ile mümkün olacak.
Emin olun altında kalınırsa saray o seçimi asla vermez. Seçimde birilerinin gazladığı gibi kilit yani belirleyici seçmen de H D P'liler değil, milliyetçi kesimdir. Muhalefet göstereceği adayla iktidarın kesin kendinin gördüğü o oylara talip olursa vallahi seçimi baştan kazanır. Yok o yapılmayıp H D P ekseninde hareket edilirse, yani onların istediği biri aday yapılırsa saraya alan açılır ve önemli bir istismar kozu hediye edilmiş olur. Ekonomiye dair beklentimse çok olumsuzdur. Zira verilerle iklim ona işaret etmektedir. İktidar seçim sonuna kadar pembe tablo yaratmak için varlık fonundaki bütün şirketleri pekala elden çıkarabileceği yaygın söylenti. Orta ölçekli bir şok halinde ise Türkiye'nin dış borç ödemelerinde temerrüte düşebileceği bir diğer söylenti. Hülasa iki bin yirmi iki iki bin yirmi biri bile aratabilir diye fevkalade endişeliyim. İktidar varlığını koruma adına akıl almaz türlü çılgınlıklar yapacaktır, bundan emin olabilirsiniz. Noktalarken videolarımı paylaşın ve bizi izlemeye devam edin.